Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asya. <coughs> Bugün sizlerle birlikte CapCut'tan Ghost nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi herhangi bir tane fotoğrafı aldık. Üstüne, fotoğrafın üstüne tıklıyoruz. Dur, yanlış oldu. Sonra ona kopyala diyoruz. Ve buradan kopyalanmış oluyor. Şuradan. Şimdi o kopyaladığımız yerin üstüne basıyoruz ve biraz ileri gidip bindirmeye, dur değiştirme. Bindirmeye basıyoruz. Sonra o fotoğrafın üstüne tıklayıp altına getiriyoruz. Sonra ikinci fotoğrafımızın altı, alttaki fotoğrafın üstüne basıp şu yandaki şeye tıklıyoruz. Biraz ileri gidip tekrar tıklıyoruz. Ve fotoğrafı büyütüyoruz. Ve birleştire basıyoruz. Şuradan alttaki şeyi sıfır yapıyoruz. Ve oldu. Şimdi kaydediyoruz. Sonuçta böyle oluyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka CapCut'tan başka şeyler göstermemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.